Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlerle arkamda görmüş olduğunuz Düden Şelalesi'ndeyiz arkadaşlar. Ne anlatacağız? Bugün sizlere burada hayvanların sıcak havadaki stres faktörlerinden nasıl etkilendiğini, bundan nasıl kurtulacağınızı ve ekonomik anlamda bunu size nasıl bir fayda sağlayacağından bahsedeceğiz. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu açık konuma getirmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen hızlıca videoma başlıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hayvanların et, süt ve yumurta veriminde sıcaklık oldukça önemli bir etken. Her ne kadar hayvanlar soğuktan etkilenir diye düşünseniz bile arkadaşlar, her canlının soğuktan korumak için kendine göre belli yöntemleri vardır. Biz burada özellikle kanatlıdan bahsedeceğiz. Çünkü kanatlı hayvanlarda özellikle yaz aylarında sıcaklık yumurta verimini oldukça kötü yönlü etkilerken hem de yem tüketimini, su tüketimini azaltır. Bu da sizlerin çok ciddi maddi kayıplarına neden olabilir. Örnek vermek gerekirse %90 bir işletme verime girdiği zaman yaz aylarında %75'lere kadar düşebilir. Bu %15'lik verim farkı da arkadaşlar size çok ciddi maddi kayıplara neden olabilir. Peki bunun nasıl önüne geçebilirsiniz arkadaşlar? Şimdi tek tek madde madde bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle kanatlılarda yazın almamız gereken önlemler bütün hayvanlar için de geçerlidir. İşletmenizde muhakkak bir tane büyük ticari fan olmalı arkadaşlar. Bu olmazsa olmaz. Havalandırma için. Yani içerideki pis havayı dışarı atarken dışarıya da karşısındaki havalandırma yerinden temiz havayı almak için. Bir de tam bunun karşısına arkadaşlar soğutma pedi dediğimiz tavuklar için bir klima koyduğunuzda mükemmel bir ortam olmuş oluyor. Nedir bu klima? Bu arkadaşlar bilmiş olduğunuz çok basit suyu alıp soğutup içeriye soğuk havayı üflerken dışarıdan da bir yandan da suyu devir daim eden bir sistem aslında. Aslında evlerimizdeki klima gibi ama biraz daha farklı. Burada sistem karton kutuların, karton böyle bir yapının içerisinde gezen ve devir daim olan bir su radyatör sisteminden bahsediyoruz. Bu işletmeler için olmazsa olmaz bir konudur arkadaşlar. Bunu kullandığınızda içerideki sıcaklığı istediğiniz derecede tutabilirsiniz. Bunu sağladığınızda da işte o %75'lere düşmesi beklediğiniz verim %90'larda kalır. Hayvanlarınız kendisini 18 ila 24 derece arasındaki bir sıcaklıkta hisseder ve arkadaşlar asla verim kaybı yaşamazsınız. Şimdi bu klimaya harcayacağınız para arkadaşlar 3 ay yaz boyunca, 4 ay hatta sıcaklarda kaybedeceğiniz verimi hesaplarsanız Emin olun bedavaya gelmiş olacak. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar 1000 tane tavuğu olan bir işletmenin günde 150 tane yumurtası kaybolur böyle bir sıcakta. 4 ay yani 120 günde 1800 tane yumurtaya tekabül eder ki bu 1800 tane yumurta, 2000 tane yumurta ile böyle bir sistemi neredeyse kurabilirsiniz. Dolayısıyla olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Bir diğer müdahale şeklimiz de özellikle yaz aylarında hayvanlar strese de gireceğini bildiğimiz için C vitamini takviyesidir arkadaşlar. C vitamini takviyesi ile ve K vitamini takviyesi ile ama esas C vitamini takviyesi ile hayvanlardaki stresi azaltırsınız. Bizler kışın grip olduğumuzda C vitamini aldığımızda bağışıklığımız güçlenir. Kanatlılarda hem bağışıklığı güçlendirir hem de stresi, sıcaklık stresini azaltır. Böylece hayvanların verim kaybının önüne geçmiş olursunuz. Bir diğer konu da arkadaşlar hayvanların içme suyunun sıcak olmaması. Yani sizler nasıl ki yazın sıcak ılık bir suyu tüketmek istemezseniz hayvanlar da bunu tüketmek istemez. Eğer hayvanlar soğuğa yakın ama çok soğuk değil bir su ile devamlı içerlerse bu sayede yemi de doğru tüketirler, verim çok olur. Yani işin özetine baktığınızda aslında 3 tane püf nokta var. Bir tanesi klima ve soğutma sistemi, bir tanesi havalandırma sistemi beraber, bir tanesi C vitamini, bir tanesi de sularının uygun sıcaklıkta olması. Şunu asla unutmayın. Kafes sistemlerinde özellikle biz rezervuar kısımlarında hafif taşırma bile yaparız ki su devamlı devir daim olsun. Çünkü hayvanın su içmediği zamanda su deposundan gelen su eğer orada durağanlaşırsa ısınma ile beraber ortamdaki suyun sıcaklığı artar. Burada hayvan tüketmek istemez. Bu arkadaşlar konu aynı zamanda süt hayvanlarında da çok etkilidir. Süt ineklerini de anlatmış olalım videonun içerisinde. Burada da yine süt verim kaybına uğramamak için ya işletmede sisteme ya da fan sistemlerini geliştirmeli. Yine suların içine buz koyarak suyu biraz soğutmalısınız. Besi hayvanlarında da arkadaşlar yem tüketimini düşürmemek adına muhakkak ve muhakkak bu bahsetmiş olduğumuz önlemleri almalısınız. Bütün hayvan türlerinde C vitamini stresi azaltırken fanlar ve havalandırma sayesinde de arkadaşlar içerideki ısıyı ve sıcaklığı baskılayabilir. Bu sayede hayvanların sıcaklık stresinin önüne geçmiş olabilirsiniz. Benden size tavsiyedir bu. Soğuk havalarda oraları buraları tıkayıp sobalar yakacağınıza yaz aylarında önlem alın. Hayvanlarınızın verimini devamlı yukarıda tutun. Soğuğun her zaman bir çaresi var ama sıcağın asla bir çaresi yok arkadaşlar. Hava sıcak, nem fazla ise verim düşük olur. Bunun önüne geçmek için işletmenize özellikle ve özellikle Türkiye'nin şu anda bu sene ve önümüzdeki yıllarda iklim değişikliğinden dolayı sıcaklığının çok artışlı olan bir yaz mevsimlerini geçireceğini göz önünde bulundurarak muhakkak bu önlemleri almalısınız. Bu önlemleri alarak iş yapan işletmelerimizde herhangi problem yaşamıyoruz. Aksi halde altlığın çamurlaşması, altlığın kirlenmesi, havanın bozulması, ortamın nemlenmesiyle beraber hayvanların hastalığı da olabiliyor. Aynı şekilde çok ciddi verim kayıpları da yaşayabiliyoruz. Şimdi burada bir dipnot da şöyle vereyim.
Özellikle ve özellikle kış aylarında almış olduğumuz bazı önlemler oluyor. Mesela ne gibi? Soba yakmak gibi. Veyahut da arkadaşlar her tarafı kapatmak, kapı pencere kapatmak gibi. Bizim hayvanlarda kışın soğuk alabileceğimiz önlem işletmenin izolasyonuyladır. İçeride yumurta hayvancılığında asla soba yakılmaz arkadaşlar. Süt hayvancılığında asla soba yakılmaz. Besi hayvancılığında asla soba yakılmaz. Soba yakılan bir tane hayvancılık modeli varsa o da broiler yani et tavukçuluğu işletmelerinde olur. Onun haricinde yumurta tavukçuluğunda, süt inekçiliğinde, süt keçiciliğinde, koyunculuğunda, besi hayvancılığında büyükbaş, küçükbaş asla soba yakmamalıyız. Bunun en büyük handikapı soba yakıp da içerideki ısıyı artacağınızı düşünürken içerideki nemi çok ciddi düşürmek solunum yollarında tahribata neden olur. Solunum yolları enfeksiyonlarına neden olur. İçeriye bir enfeksiyonu sokarsınız ve bunun tedavisi çok masraflı olur. Dolayısıyla bu tarz hayvancılık yapanlar işletmeyi kurarken kazanırlar arkadaşlar. İşletmeyi kurarken yanlış bir kurgu ile yaparsanız maalesef ısıtmanın hiçbir anlamı yok. Zannederler ki çoğu videolar anlattığımda işte soba yakmak veyahut da işte elektrikle ısıtmak bu bir maddi külfet. Hayır, bu hayvancılık modelleri bunu kaldırmıyor arkadaşlar. Evet, siz soğukta asla ve asla bunu yapmayacak şekilde bir işletme modeli yapmalısınız. Bunun için de örnek vermek gerekirse Erzurum'da 20 santim kalınlığında bir izolasyon malzemesi kullanırken işte Antalya gibi bölgede de 3 santim kalınlığında bir izolasyon malzemesi kullanırız. Dolayısıyla kışın böyle bir işlem yapmamalısınız diyorum. Konuya devam ediyorum. Bu nedenle arkadaşlar yaz aylarında sizlerden ricamız özellikle ve özellikle hayvanlarınızın sağlığına, sıhhatine, verimlerine dikkat edin. Bir yaz döneminde sadece kaybetme ihtimali çok yüksek olan et, süt ve yumurta verimlerinin elde ettiğiniz rakamlarla bu sistemi kurabilir, işletmenizi ömür boyu sağlıklı bir şekilde tutabilirsiniz diyorum. Arkadaşlar Düden Şelalesi'ni görünce Antalya'da size bu videoyu çekmek istedim diyorum. Yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Sizlerden ricam her videomda olduğu gibi bana açıklamalar kısmında hangi konuda içerik hazırlamamı isterseniz o konuda sizlerin yorum yazmasını istiyorum ve onun üzerinden bir video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir iş gezisi nedeniyle buraya gelmiştim. Hemen videomu hazırladım. Bu konu çok da soruluyordu. Bunu da hazırlamış olduk. Böylece arkadaşlar aslında kış aylarındaki soğuktan değil yaz aylarındaki sıcaktan korkun diyorum. Bunu da not alın diyorum ve bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.